Allahu Teala bizi niçin yaratmıştır? Allahu Teala yaratmış olduğu varlıklar içinde en fazla değeri hiç şüphesiz şuurlu bir şekilde ibadet etme kabiliyetine sahip olan insana vermiştir. İnsan, Allah'ın bizzat kendi eliyle yarattığı ruhundan kendisine nefhettiği, en güzel sureti verdiği, göklerde ve yerde olan varlıkları onun için yaratarak bütün bu varlıkları kendisine teshir ettiği en şerefli mahlukudur. Göklerde olanın insanın hizmetine sunulması, yerde olanların da insan için yaratılması, insanın yaratılışının önemli bir gayesi olduğunu gösterir. Kur'an'da göğü, yeri ve ikisi arasındakileri boş yere yaratmadık. Sad suresi 27. ayet. Ben cinleri ve insanları başka değil, sırf bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat suresi 56. ayet. Dünya ve ahirette mutlu olmanın yolu Rabbimizin rızasına uygun yaşamaktır. İçerisinde yaşadığımız dünya, ahireti kazanmak için bir vasıtadır, gaye değildir. İnsanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi, kainatın yaratıcısını tanımak ve ona iman edip ibadet etmektir. Allah'a karşı kulluğunu ifade etmenin en güzel göstergesi ise şükrünü, hamdini sadece ona hasretmektir.